Bir kez daha mutlu akşamlar efendim. Hoş geldiniz. Saatlerimiz tam olarak 21.30'u gösteriyor. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanını canlı yayında şans merkezimizde yaşayacağız. Mutlu Ulusoy ben, yerimizi aldık. Bizler çekilişlerimizi Milli Piyango heyetimiz ve noterimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendilerini sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Evet, dakikalar sonra Çılgın Sayısal Loto'da çılgın ikramiyeyi açıklayacağım. Canlı yayınımızda çekilişimizle ilgili bilgilendirmeleri sizlere aktaracağım. Ama öncesinde jüri üyelerimize dönmek isterim. Çekilişimizi başlatabilir miyiz efendim?
Çekilişe hazırız Mutlu Hanım, başlayabiliriz.
Çok teşekkür ediyorum. Sizler de bir kez daha hoş geldiniz. Bizler çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği sertifikalı son teknolojiyle geliştirilmiş makinelerimizde gerçekleştiriyoruz. Canlı yayınımız öncesinde Milli Piyango heyetimiz ve noterimiz tarafından makinelerimiz ve toplarımız kontrol edildi. Şu an canlı yayında şans merkezimizde bütün hazırlıklarımız tamamlandı. Çılgın Sayısal Loto yenilendi. Kategoriler eklendi, ikramiyeler katlandı. Heyecan çok yüksek. 90 topumuz var. 6 artı joker. 7 şanslı numarayı birazdan makinemiz sizler için belirleyecek. Çılgın Sayısal Loto'da bu akşam büyük ikramiye 74 milyon 541 bin 699 TL efendim. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Heyecan çok yüksek biliyorum. Çekilişimiz başlasın. Çekilişin tüm ayrıntıları ekranlarınıza yansıyacak bütün şeffaflığıyla. An itibariyle 90 topumuz kürenin içerisinde. Makinemiz toplarını karıştırmaya başladı bile. Çekilen şanslı numaraların takibini de ekrandan sürdürebileceksiniz. Her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da olduğu gibi bu akşam da şans merkezimizde canlı yayında çılgın sayısal loto heyecanı yaşamaya devam ediyoruz. Ve artık bu akşam çılgın sayısal lotonun ilk şanslı numarasını öğrenmeye çok yakınız. 44.
44 bu akşam makinemizin sizler için belirlediği ilk şanslı numara oldu. İkinci şanslı numara için makinemiz toplarını yeniden karıştırıyor. 74 milyon 541 bin 699 TL. Çılgın sayısal lotoda devreden çılgın ikramiye. Bakalım ikinci şanslı numaramız kaç olacak? 74. Şu anda ekranlarınızda sizler de görüyorsunuz. Çekilişin tüm ayrıntıları da ekranlarınızda. Üçüncü şanslı numara için makinemiz toplarını karıştırıyor. Üçüncü şanslı numarayı öğrenmeye çok yakınız. 83. Çılgın sayısal lotoda büyük ikramiye için 6 bilmeniz gerekiyor. 5+1 kategorisi eklendi. 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Bakalım dördüncü şanslı numaramız 90 top arasından hangi numara oldu? 76. Makinemiz toplarını yeniden karıştırıyor. Şu an ekranlarınızda. 74 milyon 541 bin 699 TL. Beşinci şanslı numaramız 87. Sıra geldi altıncı şanslı numaramıza. Heyecan çok yüksek. Çılgın sayısal lotoda büyük ikramiye 74 milyon 541 bin 699 TL. Büyük ikramiye için 6 bilmeniz gerekiyor. Ve artık 6. şanslı numarayı da öğrenmeye çok yakınız. 71. Sıra geldi Joker numaraya. Makinemiz çılgın sayısal loto için bu akşam bu büyük heyecan için toplarını son kez karıştırıyor. Bakalım Joker numaramız hangi numara olacak? 37. Evet, çılgın sayısal loto heyecanında canlı yayında makinemiz 90 top arasından 6 artı joker 7 şanslı numarayı sizler için belirledi. Çekilen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktarmak isterim. 44, 71, 74, 76, 83, 87. Joker numaramız da bu akşam 37 oldu. Çılgın sayısal lotoda büyük ikramiye 74 milyon 541 bin 699 TL. Bu büyük heyecanı şans merkezimizde canlı yayında noktaladık. Şu anda ekranlarınızda göreceksiniz. Jüri üyelerimiz de işlemleri gerçekleştiriyor.
Çekilişin tüm detayları bütün şeffaflığıyla ekranlarınıza yansıdı. Her pazartesi, çarşamba ve cumartesileri de TV8 ekranlarında Seda Sayan'ın sunumuyla Çılgın Sayısal Loto heyecanını 21.30'da yaşamaya devam ediyoruz. Yarın saatler 21.30 gösterdiğinde Süper Loto heyecanı yine Şans Merkezimizde canlı yayında sizlerle olacak. Sevgili Nilüfer Batur sizlere Şans Merkezimizde eşlik edecek. Sizleri burada da ağırlamak isteriz. www.sisalsans.com'a girip seyirci olun bölümündeki formu doldurup rezervasyonunuzu yaptırmanız yeterli. Tek bir şartımız var. O da 18 yaşınızdan büyük olmanız efendim. Tekrar görüşünceye dek şans hep yanınızda olsun. Hoşçakalın. Mutlu akşamlar.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.